Yes. Right. <laughs> Yes. Ee, evet, bugün e, Alman grubuyla, Alman arkadaşlarımla daha doğrusu e, şu kervansarayı ziyaret edeceğiz. Yanında da bir oyuk varmış yıllardır tabii. E, göl bir oyuk, yani göl oluşmuş sonra, pardon, oyuk oluşmuş sonra içine su birikmiş, göl olmuş. E, ve dün gece buralarda kaldık. Buralarda domuz oyukları vardı. Böyle kendilerine çukur kazıyorlar ya. Gece biraz korktuk hani. Domuz gelir mi, yerini mi işgal ettik. Ama epey e, karınca ve böcek vardı. Şimdi ana yola çıkıp ilerleyeceğiz. Ana yol dediğimiz de toprak yol aslında. E, çok güzel bir sohbet ettik ya onlarla. Bayağı aydınlanmış insanlar aslında. Çocukları, yani kız çocuğu on yedi yaşında olmasına rağmen epey kitap okumuş. Hala da okuyor yanında. Baba da öyle, anne de öyle. Ee, yoldayken zaten sesli bir şeyler dinliyorlar, sesli içerikler. Durduklarında ise kitaplarını okuyorlar. O kadar hoş verici bir şey ki. Ee, okuyan mı gezen mi bilir, ikisini yapan bilir. Bilmez aslında da hiç kimse bir şey bilmez. Varsayım yaparız. Ama okuyup da gezip de varsay, e, varsayımlarını ortaya dökmek daha da farklıdır. Daha da kaliteli yapıyor. Evet, şimdi bu yolu izleyeceğiz. Valla benim bisikletim çok şey fırlatıyor ya. Ben yavaş gideceğim. Okay, we are ready. Oh. Şimdi bakalım geliyorlar. Ha, şu yolu izleyeceğiz. Oyuk da sol tarafımızda kalıyor. Göl bu arada. Umarım gösterebilirim. Arka planda da hafif bir müzik çalıyor. Sabahın güzelliği. Abi onlarda hep kulaklık var, şey yok. Ee, hoparlör yok. Ben de dedim ki e, bu işi ben üstleneyim. Yavaş yavaş ilerleyeyim. Heh, geliyorlar tabii, şey eşyaları sıkıştırmaları lazım. Biz de görelim şu sol tarafı.
Aa, şimdi geliyoruz bak. Konya bu arada bu oyuklarla meşhur biraz. Birkaç tane daha açılmış böyle birkaç yerde. Kimileri olayları abartıyor. Ya bir de bu bir oluşum aslında, hani altında su geçiyor ya. Tabii ki açılacak. Ama buradaki olay biraz daha ilginç. Oraya yol iniyor mu onu bilmiyorum pek. Şu an sola bakmaya çalışıyorum da önüme de bakmam lazım, yoksa fırlarım. Ufak bir taş var ya, öyle bir fırlatıyor ki. Arkamdakiler de fırlıyor tabii. Ee, şey arkadaşlarım. Size tanıtayım ya onları bir ara. Baba Frank, anne Anke, kızlar da Lina mı öyle bir şeydi. Şimdi sol tarafa baka baka gidelim. Ben saptım, umarım onlar da saparlar. Aa. Alo. Wow. Şuraya bakın, meteor taşı düşmüş gibi. Ey epey ilginç. Of. Şuraya bakar mısınız ya? Abi içeride kuşlar uçuşuyor ya. Ha, onlar babaanne gördüler dün. Ben ve kızları kaldık, göremedik. Biz eşyaları hazırlıyorduk falan filan. Ama şuraya bakın. Ha. Tabi iniliyor sanırım da e, müsaade ediyorlar mı? Etmiyorlar mı belli değil. This is perfect.
Ha. Can you take me photo?
Yes.
Hmm. Ben. Ah, I can take your photo.
Ah, okay. But yeah, my phone is dark, but
Hmm, no. Onu da fotoğrafını çekelim. Ah, good.
got it?
Okay.
Thank you.
You're welcome.
Oh, yeah, yeah.
Dün buralarda çadır kurmayı düşündük ama izin vermedi.
Ja.
Ganz schön tief, hä?
Oh.
Schon überall Vögel zu brüten, ne?
Mhm. Ja, hin, aber
Da liegt da so.
ja, aber wir können ja vielleicht drüber schieben. Obwohl, das sind viele Steine.
Şimdi diğer tarafından orayı izleyeceğiz. Burada da e, toprak evleri var tabii. E, daha güçlü olduğu söyleniyor. Mevsimlere daha dayanıklı oluyorlarmış. Şimdi ben de yola dönüyorum. Abi bir de burada çok küçük küçük çukurlar var. Hangi hayvan kazdıysa. Gerçekten hayvanlardan biri kazdı da. Hangisi bilmiyorum. Şimdi şu yoldan bağlanalım. Yok, benim yolum daha güzel. Ve Almanlara isimlerini sorduğunda takılıp kalıyorlar. Abi illa her harfi söylemen gerekiyor. Ya Frank işte bana orada şey, onlar hani birkaç tane daha harf telaffuz ediyorlar ya, Frank. Başka bir şeyi söylüyorlar, o da çıkmıyor. Ee, biraz o beklentileri var ya da yanlış anlaşılmak istemiyorlar ya da sanki doğruyu tümüyle söylemek zorundalarmış gibi. Ama doğrular karşıdaki kişinin kapasitesine göre algılanır ya. Benim kapasitem Frank diye algılıyor. Onun kapasitesi oradaki tüm ayrıntıları e, kap, e, şey anlayabiliyor.
O yüzden diyelim gerçek diyelim birse algılar yüzlerce olabilir. Hiçbirine yalan diyemeyiz. Çünkü herkesin algısı farklıdır. Hatta ben bunu geçen şey diye düşündüm. Telefonlarda renkleri terse çevir diye bir seçenek var, tamam mı? Bak her şey aynı, çizgiler aynı ama renkler ters çevrilebiliyor. Diyelim kırmızı mavi oluyor, artık başka ne oluyorsa mor oluyor falan filan. O şekilde siyah beyaz oluyor, tamam mı? Diğerleri de ters çevriliyor. Zıttı mı var bilmiyorum, renk kodunun zıttı mı var. O şekilde işleniyor. İnsanlar da bir şeyi tersten anlıyorsa aslında doğruyu anlayıp da tersten e, yansıtıyor, tamam mı? Orada da bir şey anlatamazsınız. Onun algısı o kadar. Yanlış bir şey varsa o da kendimizdeki algıyı genele yaymak. Biz bu şekilde algıladık, herkes de bizim gibi algılasın meselesi. I think this home. Ha, geldiler iyi. Dün bir yerde tereddüt ettiler beni takip ederken. Sonra şey dediler, Muhammed e, sana güveniyoruz artık. Şey, şimdi onlar da yolcu, onlar da gezgin. Herkes kendi kararını veriyor. E, ama bir yere gideceksek e, birimiz takip edilmeli ki e, yanlış yollara sapmayalım. E, ben de çevreyi az çok biliyorum. Bir de soruyorum gelmeden. Abi buraya gelmeden var ya beş kişiye sordum. Birini WhatsApp'tan sordum. Konya'da bir arkadaş. Bana tarif etti. Benzinlikte sordum. Markette sordum. Şuranın güvenliklerini sordum, çevreyi. En son da bir e, çiftçiye soy- sordum. E, soruyorum ki ben de zor duruma düşmeyeyim, onlar da düşmesin. Onlarsa sormuyorlar. Ne yapıyor? Google Maps. Abi sana ne anlatabilir ki? Google Maps sana asfalt yolu gösterir, o da araba yolu için. Ve bak dediğim de doğru. Yol eve çıkıyormuş. Evet, köye geldik. Oyuk köyü galiba. Ne oyuğu bilmiyorum da. Bu arada ha, size bir bilgi vereyim. Ee, buradaki kervansaraylar e, otuz beş kilometrede bir yapılmış geçmişte İpek Yolu üzerinde olduğu için. Her otuz beş kilometrede bir bir tane kervansarayı bulunur. Mesela Konya'dan gelirken bir tane daha da vardı orada. Ee, buradan e, Aksaray'a giderken bir tane daha vardı. Sultanbeyli galiba. Bunlar Selçuklu zamanında yapılmış. Ee, kervan zaten şey, tacir tüccarlar için. Ee, Şimdi yaklaştık sanırım. Size göstereceğim. Ha bak, yanında da güzel bir cami yapılmış. Büyük ihtimalle Selçuklu usulü. Bak Selçuklu'yla Osmanlı arasında o kadar fark var ki Selçuklu daha çok yapı yapmış. Osmanlı ise bir İstanbul'da yoğunlaşmış. Birkaç tane daha belli başlı şehirlerde. Ama şehirlerdeki çoğu kalıntı Selçuklu'dan kalma oluyor. Cami mimarisi bile farklı ya. Evet. Ve buradaki güvenlikler dün her şeyi o kadar abarttı ki bu arada. Otopark varmış ya. Ne güzel yapılabilirmiş burada. Ama işte korkuyorlar. Onlar da sistemin şeysi. Aa, kedi. Hello. Evet. Da yani tahminimce yüksek bir ihtimalle Selçuklu zamanından kalma bir cami. Şimdi şey e, oturacak yer arıyoruz, masa. E, bakalım çevrede var mı? Aha, müze de açıldı. Ücretsiz bu arada, çok güzel bir şey. Kervansarayı bir zahmet olsun. Kervansarayı olayı hala, e, kervansarayı olarak hala kullanılıyor fakat ücreti bayağı yüksek. Yani otel niyetiyle kullanılıyor. dört bin beş bin lira kullanılıyor. Abi nedir bu dört bin beş bin? Kolay gelsin.
Sağ
İçerideki masaları kullanabiliyor muyuz?
Efendim?
İçerideki masaları kullanabiliyor muyuz? Gezginiz ve şey kahvaltı yapacağız, böyle ufak bir kahvaltı.
Tabii ki.
Valla.
Buyurun içeri.
Teşekkür ederiz. Bisiklet burada mı kalır?
Şöyle koyabilirsiniz.
Ha. Hey, you can come uh, table. Yeah. Sağ olasın. Kafe bölümü de açıktır değil mi?
Açık.
Süper ya. Şu an onlardan kart istemezsiniz herhalde.
Hayır.
Ha iyi, güzel.
Başka.
Bicycles hierher?
Yeah, yeah. Burada bırakabilirler herhalde.
Tabii ki hiç problem yok.
Yes. You can.
yedi yirmi dört kamera sistemimiz
Hier ist never da.
Uh, he says camera is open.
çalışıyor. Zaten ekibimiz de dışarıda olduğu için hiç
Ach so.
His security and camera is see here.
problem yok.
No problem.
Ach so, gut, okay.
Is security. Arkadaşlar patlatayım gireceğim ben. Ve içeride çekim yapabiliyoruz değil mi? Sizi rahatsız etmem de dedim, biz yolu çektik. İşte bir yoldan geldik. Baba nereye gitti? Baba gelmedi. Where are you dad?
He wants to look.
Ha, okay, okay.
Yeah.
Da bakmaya gitti.
Is there a toilet as well?
İçeride tuvalet var mıdır? Yes.
Mama, gehen wir oder? Ja. Ich weiß nicht, ob wir hier auch frühstücken können.
Ähm, we, we go five minutes to the toilet, yes?
Da, da ist auch einer am Toilette.
Down. Yeah.
So, warte mal, wo ich Frühstück denn reingehen hier? Warte mal, ich find's kein mehr.
Warte. Achso, na dann nehme ich hier.
Wow, good. Ben de tabağımı çıkarayım, tencereyi de. Ben bir de bisikletimi de çekeyim buradan. Gezgin geldi.
Good morning.
Bak. Patron geldi.
Germany.
From Germany with, with the bicycle.
Germany.
Nein, von Deutschland kommen wir her.
Yes. Ach,
Çevredekiler de merak etti.
Ja, ja, ja. Aha, okay. Ja, aber können wir ja Deutsch sprechen. Ne? Ja. Aber ihr seid jetzt mit dem, mit dem Fahrrad hierher gekommen und macht in Türkei eine, mit
Und wir wollen. Ja.
I'm from Turkey.
der Kamera, da geht's da. Hä?
Wir haben uns getroffen hier, wir zwei. Er ist hier von aus der Türkei, fährt hier eine Runde. Und wir haben uns hier getroffen jetzt gestern erst.
Aha. Ah, super.
Ja.
Ja, dann noch viel Glück, gute Reise.
Ja, danke.
Hä?
Danke, danke schön. Euch auch viel Spaß, schönen Urlaub.
Hmm. Şaşırıyorlar.
Ja, genau. Also, also das ist die andere Nummer.
Voll beladen.
Ja, du. Ei, ja, hey.
Ich gehe rein, nee.
Ei, ja.
Wir haben alles dabei.
Alles dabei, hä?
Ja. <laughs>
Alman utanması yaşandı.
Macht ihr das geführt oder, oder alleine? Macht ihr das geführt?
Ha, telefonumu unuttum ya.
Alleine, ah.
Ben de diyorum bir şey unutmuşum gibi mi geliyor. Powerbank'la koydum. Abi umarım ezilmesin.
Auch aus Deutschland oder aus der Schweiz? Aus der Schweiz. Ein bisschen hört man, ja. Ja. <laughs> Schön. Wie lange haben Sie Urlaub hier?
Ja, ja.
Eine Woche.
Ja.
Ja, man kann sich anschauen.
Ja, ja.
Es gibt so
Ja.
Ja, genau.
viele schöne Sachen hier, ne?
Ja, ja, genau.
Ja, ja.
Ja.
Ja, jetzt waren wir in Konya und jetzt gehen wir in
Gut, ähm. Ja, ja, genau.
Konya schön war, ne? Das Museum angeschaut.
Kappadokia, ja, drei Tage.
Jetzt, da
Ja.
Ja, aber.
kommen wir auch her jetzt
Ja, genau.
Ja,
von Konya, ne?
Ja.
ja.
Wo ist es?
Waren Sie auch an der Südküste mal hier?
Wie lange, welcher?
Äh, Antalya, diese ganzen Urlauber auch jetzt Silivri?
Kommen wir nachher eine Woche,
Am Schluss, am Sch ja, das kommen wir
Dann zum Schluss noch
ja. Ja, genau.
nachher, ja.
Badeurlaub.
Ja, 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 genau, nachher noch.
Ja, genau. Ja, ja.
Und das aber zuerst das Gebirge, ja, genau.
Wir waren da schon jetzt dann, ja.
Ach, voll.
Ja, genau.
Oh, schön.
Ja, mit dem Velo hier über das Plateau.
Ja. Ja.
Ah, ja, ja, ja. Aber es geht ja alles geradeaus.
Stück für Stück, ja. Wir
Ja, genau.
Ja, genau.
haben ein bisschen Zeit, ja.
Ja, ja, Schweiz uns da, oder?
So, ist nicht so.
Nicht wie in der Schweiz. Ja, ja, hier sind, hier sind auch hohe Berge.
Ja.
Oh, was wir schon geschwitzt haben.
Ja.
Ja.
Ja, genau.
Oh, auch viel Spaß Ihnen.
Ja, gleichfalls.
Ne? <laughs> Danke. Eigentlich haben wir alles, ne?
Hey, pas.
Lassen wir so. Soll ich anschließen? Nee, ich schließe mal noch an. Kommt gleich nach.
Hepsi yah yah deyip duruyor. Bilmiyorum Almanca'nın bir şeysini bugün bilmiyorum ama işte öyle. Abi hala aynı şeyi söyleyip duruyorlar ya. Şuraya çekelim. Kervansaray ne güzelmiş.
Too many people.
Ha.
Oh.
Çok insan var diye.
Dann gehen wir halt erst mal eine Runde, oder?
Başka yere bakayım. Hello. Maybe table. Burak arıyoruz ya. Şey, insanlardan uzak olsun diye. Abi çok haklılar ya. Aynı kafadanız. Baba konuşkan diğerleri değil çünkü artık e, gezmeye gelmişler. Bir zahmet. Galiba oturabiliriz. Bakayım. Masa yok. Tüh be.
Ah.
Geh mal hier zum Rand.
I think we can sit here.
Also Tisch und you can we sit down
Yeah, yeah.
on the table.
No, no, up.
This is okay.
I look up. Yukarıyı da bakalım. Abi epey kuş sıçmış buralara. Ha, oturamayız. Evet. Is not clear, but here okay.
Ja, ich denke, ist okay.
Aha.
Shadow and
Evet, benim sıcak su ihtiyacım var. İçeriden alırım şimdi. Normal suya da ihtiyacım var. I need a hot water. I ask.
Ah.
Okay. You need?
You, you ask hot water?
Yeah.
Yes, yes.
Uh, where your thermos?
Um, ja, wir haben keine Thermoskanne mehr.
Or
No, only einen Topf, aber.
Up.
Ja, ähm, hast du einen Topf wegen heißem Wasser?
Hab ich vor, das ist ja nur der schmale. Kannst du höchstens einen Eimer mitgeben, hä?
Ah, Eimer.
Ja.
Stimmt.
Şimdi sıcak su için kap verecek.
Schmale Krug. Mal erst das Taste, du kannst nicht geben.
Nimm den gleich den untersten. Ja, den.
Ach so, da geht ja.
Umarım yanmaz.
Ja. Ist das okay?
Äh, clear.
Yes?
Ah, okay.
Water, yes?
Ah, okay.
Okay.
Hot water? Oh, thank you.
Hot water.
Yes, please.
So, na komm, gehen wir gleich mit. Okay, we go.
Okay, okay.
Er hat gesagt, vorne ist Security dran, brauchst du nicht.
İşleri o kadar kolaylaştırmış olacak ki. Ha.
Ich will nur hol noch meinen Korb, lass mal.
Evet, kervansaray burası böyle bu şekilde. Ha, üstte de güvercin var. Ama iyi restore edilmiş bu arada. sekiz yüz yıllık olmasına rağmen. Ve videoyu kapatıyorum burada.